Günaydın sevgili Yeni Bir Mecra izleyenleri. Bugün on Haziran Perşembe medya gündemiyle karşınızdayız. Bugün yine sizlerle birlikte ben olacağım. Birlikte günün öne çıkan manşetlerini değerlendireceğiz. Gazetelere geçmeden önce dün de ifade etmiştim. Ankara'da firari sanıklar açısından görülen on birinci duruşma vardı. Bu dava hepinizin de bildiği gibi on Ekim iki bin on beşte yaşanan Ankara Gar'da IŞİD'liler tarafından patlatılan bombanın ardından süregelen dava idi. on birinci duruşması görüldü. IŞİD'lilerin, IŞİD'li sanıkların eşleri konuştu. Aslında Suriye'den ve Türkiye'den kaç defa girip çıktıklarını, nasıl kolay girip çıktıklarını bahsetti. Kampta bulundukları halde Suriye'de Türkiye'ye kaçmak için konsolosluğa ve Türk askerlerinin yaşadığı bölgeye geldiklerinde kendilerini MİT'in soruşturduğunu, ancak Türkiye'ye gel-, gelindiğinde herhangi bir işlem yapılmadığından bahsedildi. Özellikle e, Suriye'de kontrolü sağlayan ve Türkiye'de giriş çıkışları aya-, e, ayarlayan e, isimlerin eşleri e, delil niteliğinde e, tanıklıklar, tanıklıklarda bulundu. E, ama e, önümüzdeki günlerde de göreceğiz. Buna dair herhangi bir adım atılacak mı bilmiyoruz. Merve Dündar vardı bunlardan bir tanesi. Almanya'ya gitmediğinden ki e, Almanya'ya gitse eğer hakkında soruşturma başlatacağından, ceza alacağından, e, bu yüzden Türkiye'de kalacağından bahsetti. Merve Dündar ise e, sadece e, Ocak iki bin yirmide Türkiye'ye gelmiş ve Şubat yirmi sekizde e, çıkmış. E, ne yazık ki e, on Ekim Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük katliamı e, on Ekim Ankara Gar katliamında e, sadece ta-, dinlenen üç tane e, tanık isim aslında neler yapılmadığını teker teker anlattı. Bunun ardından gazetelere geçelim. Cumhuriyet'le başlamak istiyorum. Gündemde yine Kanal İstanbul meselesi var. Erdoğan'ın sözleri var. Bunun etrafında biraz tartışmaya çalışacağız Türkiye gündemini. Cumhuriyet ifadesini değiştirmeyen ortağı beş kurşun diyor. Yine Sedat Peker'in aslında ifşalarıyla birlikte tartışmaya açılmıştı.
iş insanı vardı ve aranıyor. Bu kim? E, Korkmaz, Baran Korkmaz. E, yurt dışına kaçmıştı ve Ataşehir'de de e, ifadesini değiştirmediği için, aleyhinde ifade verdiği ve değiştirmediği için ortağını kurşunlamış. Bu e, da bir bilgi olarak e, ortaya çıktı. Ziraatın oyunu diyor. Dün yine bahsetmiştik. Ziraat Bankası da yapılan fazlaca eleştirilerin artık e, belki biraz hafifletmek için Demirören'in kendisine verdiği ya da bankaya alacaklarına, vereceklerine karşın alacak olarak tahsil ettiği çok da işe yaramayan arazilerin satışa çıkardığını duyurdu. Ancak bunların da böyle olmadığını ilerleyen zamanlarda sanki göreceğiz. Diğer bir habere geçiyorum. Aç olarak dolaşanlar, Erdoğan'ın sözleri dün büyük tepkiye yol açmıştı. Millet aç eleştirilerine karşı Erdoğan nankörlük eleştirisi yapmıştı. Milleti aç diyenlere nankör dedi. Dolayısıyla o zaman muhalefet doyursun açların karnını gibi bir yorumda bulundu. Biz sürekli gündeme de getiriyor, getiriyoruz. Borçlarını ödeyemeyen insanlar, iflas eden esnaflar ve gün be gün intihara sürüklenen, açlıktan, yoksulluktan, çaresizlikten insanlar var. Ve bir yanıyla da memleketi terk etmek için dört gözle bekleyen insanlar varken Cumhurbaşkanı Erdoğan tüm bu eleştirilere nankörlük olarak cevap verdi. Cumhuriyet Gazetesi'nin ardından Evrensel'e geçiyorum. Evrensel'de yine Kanal İstanbul e, tartışmalarını manşetine taşımış. E, yirmi altı Haziran'da ilk kazma vurulacak Kanal İstanbul ile ilgili e, ne yapılacak? Ortada hiçbir şey yok. İstanbul, e, Kanal İstanbul ile ilgili tartışmalar var, bir proje yok, plan dahilinde herhangi bir şey yok. Sadece etrafını satışa çıkardılar. Bir köprü inşaatı yapılacakmış ve bu köprü inşaatına kazma vurulacak. Kanalı yok, köprüsü var, yararı yok, bol rantı var diyerek manşetine taşımış Evrensel. Yatırım ihalesi yok, fizibilite yok, finansman planı yok. İlk kazma yirmi altı Haziran'da diye duyuruları e, yapıldı. E, kanal değil köprü, kararlılık gösterisi altında projenin rant kısmı hızlandırıldı diyor. Aslında alelacele e, bu işe başlamalarının sebebi de e, Bu rant, e, buradan sağladıkları para akışının devam etmesi olarak değerlendirebiliriz. Müsilaj meselesi var yine. Müsilaja e, gelecek olursak uyarılmıştı insanlar, işte denize girmeyin, dokunmayın diye. Ancak e, Balıkesir A K P'li e, Büyükşehir Belediyesi müsilaj temizliğinde e, çalışan işçilere o kadar tehlikeli denilen, e, tehlikeli olarak ifade edilen temizlik işlerini çıplak elle e, temizlettirdi diyor Evrensel. Yine aynı zamanda çözümsüzlüğün ve çaresizliğin e, davası olarak e, bahsetmiş. İktidarın da e, her alanda aslında Kürtlere ve H D P'ye saldırısını gündem etmeye çalışmış. Ortada herhangi savunacak ya da yönlendirecek bir kanal bulamadığında e, H D P'ye saldırıyor. Bunun bir örneği de yine kapatma süreciyle karşı karşıya geldiğimiz nokta. Şu haberi de vermek istiyorum. Sağlık Bakanlığı'na T T B'den beş soru. Biz pandemiyi bir yılı aşkın süredir geriye bırak, geride bıraktık. Ancak hala yirmi milyon kişi, yirmi milyon diyorum pardon, sadece yüzde yirmi birlik kısmı Türkiye'de yaşayan vatandaşların ilk doz aşısı yapıldı. Aşılama hızı çok az. Buna karşın üçüncü doz yerli aşının yapılacağından bahsediliyor sürekli. Sonbahara takvim veriliyor. Ancak T T B burada yapılan eksikliklere ve yapılması gerekenlere dikkat çekmiş ve bakanlığa beş soru sormuş. Sorular şöyle: pandemi için bütçeye ek ödenek ayrılmış mıdır? Test kitleri ve ilaçlar için herhangi bir ilaç firmalarına ne kadar para ödenmiştir? Kaç milyon doz aşı alınmış? Bunun için ne kadar ücret ödenmektedir diye soruyor Evrensel. Ardından Yeni Yaşam'a giriyorum. H D P'nin kapatma e, davasıyla birlikte ve aynı zamanda e, bölgede başlayan operasyonlarla birlikte e, bunu e, röportaj yaparak yine gündemine taşımaya çalışmış Yeni Yaşam. Yeni Yaşam kiminle konuşmuş? D T K eş başkanı Baran Öztürk'le Ankara'nın e, kararlarını konuşmuş. Öztürk de şöyle yanıt veriyor. T S K operasyonuna destek veren K D P'ye Kürtlerden büyük tepki var. K D P, A K P, M H P politikalarına alet oluyor. Kürdistan Barzani aşiretinden ibaret değil sadece. Biz aşiret değiliz, Kürt halkıyız. P K K'yı bahane ederek A K P ve de Cumhur İttifakı her alanda Kürtlere saldırıyor ve siyasi olarak Kürtleri yok etmeye çalışıyor demiş.
Ardından Yeni Şafak'a geçiyorum. Yeni Şafak e, yine her zaman bildiğimiz gibi Yeni Şafak ve ard arda okuyacağım diğer benzeri gazeteler Erdoğan'ın sözlerini parlatarak manşetine taşımış ama başkaca sözlerini millete açız diyen millete nankörlük meselesi değil ama Sedat Peker'in ifşalarıyla birlikte ortaya çıkan ve cevap dahi veremedikleri konuları gündeme getirmiş ve P K K ve FETÖ gibi terör örgütleri yetmedi, bir de çetelere bel bağladılar diyor Erdoğan. Yine bütün bu iddiaları aslında araştırılması, soruşturulması gereken bütün bu iddiaları öcüleştirerek yine milletin üzerine yıkmaya çalışıyor. Bu şekilde buradan sıyrılabilir mi bilmiyoruz ama burada ısrarcı olacaklarını söylememiz gerekir. Erdoğan, çete lideri Sedat Peker'in iddialarını meclis kürsüsünden dillendiren C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na sert tepki gösterdi. Milletten umutlarını kesenler gırtlaklarına kadar iç içe girdikleri terör örgütleri yetmemiş olacak ki şimdi de suç örgütlerine bel bağlamış durumdalar. Burada iki kelime laf etmemiz gerekir sanırım. Hala dün Ankara'da görülen e, davada da on Ekim davasında da ortaya çıktı. Ee, Sadat eliyle birlikte aslında gönderilen MİT tırlarından bahsetmiştik. Orada silahlardan bahsetmiştik. Tanık olarak dinlenen kadınlar da yiyecek ve giyecek dağıtıldığını iddia etmişti. Ama e, tırlar geliyordu. Biz pick-up'larla dağıtıyorduk. Her birimizin evinde bombalar vardı, el bombaları vardı, silahlar vardı. Bize silahlar dağıtıldı. Türkiye'den gelen birçok aile vardı. E, çocuklarıyla birlikte yaşıyordu. Çok kalabalıktık gibi ifadeleri vardı. E, şimdi e, suç örgütlerine ve çetelere bel bağlamış diyorlar ama Türkiye'de sayısız faili meçhul cinayet var. E, gazetecilerin katledildiği gerçeği var. E, Madımak var, Suruç var, on Ekim var, Maraş var, e, Kanal İstanbul var, hala devam ediyor. E, çete liderleri bir bir salındı. Pandemi bahane edildi, e, istismar e, ve tecavüzcüler e, sokağa salındı, kadınları, çocukları hala tehdit etmeye devam ediyor. E, Çakıcı çıktı, e, muhalefet parti liderlerine kadar tehdit etmeye devam ediyor. Ama Sayın Erdoğan e, dönüp bütün bu adımlardan sonra e, cesaretle muhalefetin suç örgütleriyle, terör örgütleriyle iç içe geçtiğinden bahsediyor. İlerleyen zamanlarda muhtemelen tartışmalar derinlenerek, derinleşerek devam edecek. Biz de gündemimize yansıtacağız. Yine Marmara'daki temizlik söz konusu var. yedi yirmi dört kesintisiz temizlik e, diyerek Yeni Şafak e, reklamına devam ediyor.
Hemen ardından geçiyorum Yeni Çağ. Yeni Çağ'da gündeminde yine Kanal İstanbul e, haberlerini almış. Kanal İstanbul için elini ovuşturanlar avucunu yalar. Meral Akşener'in sözlerini taşımış. Hükümetin yirmi altı Haziran'da ilk kazmayı vuracağını açıkladığı Kanal İstanbul inşaatını üstlenecek şirketleri uyaran Akşener, boşuna heveslenmeyin, bu iktidar gidici, millet yetkiyi verdiğinde bizden bir kuruş bile alamayacaksınız dedi. Ee, yine er, e, Genel, e, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerinde vermişler. Çılgın proje iktidarlarınızı durduracak. Kanal İstanbul'a atıfta bulunuyor ve e, Akşener'in şu sözlerini de vermek lazım. E, eğer siz gerçekten bir şeyler yapmak istiyorsanız Kızılırmak'la ve e, Doğu Anadolu'da, GAP bölgesinde ve İç Anadolu'da bütün akarsu yatakları var. Onlarla e, sulamalar yapın. Ege'de yine öyle. E, iklim krizi e, yaşanıyor ve bunlara e, üretici çiftçilere biraz destek olmak için e, buralara kafa yorun, Kanal İstanbul'u e, bırakın diye tavsiyede bulunmuş. Bakalım ilerleyen günlerde e, neler göreceğiz. Yeni Şafak'ın ardından karara geçiriyorum. Kararda yine manşetini aynı şekilde yer vermiş. E, rant projesine kuruş ödemeyiz. Bilim insanlarının tüm uyarılarına karşın inadına yapılacağı açıklanan kanalda e, ilk kazmanın yine yirmi altı Haziran'da vurulacağından bahsediyor. E, burası da e, Er Kılıçdaroğlu'nun sözlerini taşıyarak manşetine millet bize yetkiyi verdiğinde bu soyguna katılanlara kuruş ödemeyeceğiz diyor. Aynı minvalde Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu ve e, Davutoğlu'nun sözlerini ifade etmiş. Erdoğan var yanında. Erdoğan da şöyle veriyor. Buyurun aç olanı siz de doyurun demiş, muhalefete karşı millet aç eleştirilerine karşı verdiği yanıt. Kararın ardından Sabaha geçiyorum. Sabahta yine Yeni Şafak'la e, denk bir manşeti var. Suç örgütlerine bel bağladılar diyor. Denkten ziyade eşit diyebiliriz. Başkan Erdoğan, milletten umudunu kesenler terör örgütleri yetmemiş olacak ki şimdi suç örgütlerine bel bağlamış durumdalar. Yine bir soru soralım. Peki bu suç örgütlerini, bu terör örgütlerini bu kadar yıldır e, hepimizin içine salan, hepimizin kaderini, yaşamını değiştirme noktasında e, adımlarını hızlandıran güç acaba kimdeydi? Bu yolu kim verdi diye e, soru soralım. Ardından Sabahta da Erdoğan'ın sözleri dışında e, özel olarak değineceğimiz bir e, şey yok. Korkusuz'a geçiyorum. Korkusuz da yine e, sürmanşetinden e, Ekrem İmamoğlu'nun e, sözlerini yansıtmış. Yanlış yapıyorsunuz, hatanızdan dönün diyor Ekrem İmamoğlu. E, Kanal İstanbul meselesini gündeminize, e, gündemine almış. O meselenin içinde kanal değil, e, kanal yok. Sağına soluna dikilecek binalar var. Mesele duygusal, tahammülümüz yok. Yalvarıyoruz bu hatadan dönün demiş. Akşener'in e, yine dün grup toplantısında yaptığı konuşmaları manşetine taşımış. Aynı zamanda bin beş yüz lira emekli maaşı olan insan nasıl geçinebilir sorusu soruyor. Üstelik evine de herhangi bir kira ödemiyor. Burada çıkıp konuşan kadın şöyle demişti. En son bir buçuk yıl önce et yedim. Haftada bir et, e, ayda bir et alabiliyordum e, demiş bir buçuk yıl öncesine dair. E, Hatta şu var, evi e, olanın bile o maaşla yani bin beş yüz lira ile geçinemeyeceğini söyleyen Akşener bir taraf aç, bir taraf beş maaş alıyor dedi. Tam da bu noktada beş maaş alanların aynı zamanda biz de biraz kulaklarını çınlatalım. Bu noktada tam da bir güne geçiyorum. Bir gün e, manşetine sarayda kalan açlığı ne bilsin diyerek başlamış. Milyonluk saray yaşayan Erdoğan, milyonluk sarayda yaşayan Erdoğan millet açmış, nankörlük parayla değil dedi. Bu sözlere tepki yağdı. İşte saraydan e, görülmeyen açlık, yoksulluk, sefalet tablosu demiş bir gün. Bir gün neyi sıralamış? Bir gün aslında Türkiye'de on milyon işsiz sayısının rakamlarının on milyona ulaştığını, son bir yılda ise iki buçuk milyon kişinin işsiz kaldığına dikkat çekmiş. Gençlerin umutsuz, mutsuz olduğundan bahsetmiş ve on beş yirmi dört yaş arası genç işsizliğinin yüzde yirmi beş nokta üçe, genç kadın işsizliğinin ise yüzde otuz bire dayandığını söylemiş. Aynı zamanda üç milyon nokta, üç nokta üç, üç yüz bin kişinin, üç milyonu aşkın kişinin, e, affedersiniz toparlayayım çok karıştırdım, E, asgari ücretin altında yaşadığını, bir milyon kişinin ise asgari ücretin yarısının da altında yaşadığından bahsetmiş. TÜİK enflasyonu var on altı nokta altmış dokuz, gerçek fiyatlarda yansıyan artışlar on yediye, yüzde on yediyi aşmış durumda ki gerçek aslında çarşıda pazarda yaşanan enflasyon bunun çok daha fazlası. Aynı zamanda hem üretici çiftçinin hem de kişilerin Bankalara olan borcunun yüksekliğinden bahsediyor. Müsilaj meselesi var. Bu şehirlik şehircilik anlayışı felakete yol, aç, yol açıyor. Marmara Denizi'nin nasıl katledildiğine dikkat çekmiş ve bunun gibi birçok rant odaklı şehirlerin, kentlerin planlanmasıyla birlikte kentler, denizler ölüyor demiş. Bahsetmiştim dün yaşanan duruşma sürecinde Ankara Gar katliamı ile ilgili. Onunla da birlikte birgün gar katliamcıları IŞİD'den maaş almış diyor. Yine tanıklar bahsetmişti. Büyüklere ayda elli dolar, küçüklere ise otuz beş dolar maaş verdiğinden bahsetmişti. Hürriyet'e geliyorum. Son gazetemizde Hürriyet. Hürriyet kapatın gitsin demiş. Ee, yine müsilaj meselesi aslında çevre e, doğanın nasıl katledildiğini, kirletildiğini bahset, e, gözler önüne sermişti. Pandemiyle beraber tartışılmaya başlanmıştı. Ama gerçekten gelip kapıya dayanmadıkça e, bizim e, aklımıza gelmiyor. E, harekete de geçmiyoruz. Bandırma'daki gübre fabrikasının zehirli atıklarını denizin dibinden dahi vermeyerek suyun yüzünden verilen görüntüler ortaya çıkmıştı. Bu fabrikayı kapatın gitsin demiş ama kapatılması gereken ya da önlem alınması gereken fabrikalar ya da salınan e, kirlilik sadece bir fabrikayla iki fabrikayla olacak iş mi bilmiyoruz ama dün de yine gazetelerde yer almıştı. E, şu anki Cumhurbaşkanı Erdoğan belediye başkanı olduğu dönemde aslında e, bu tür doğaya uygun olması gereken e, biyolojik çalışmaları durdurduğundan bahsediliyordu. on yıl önce de e, tam e, Marmara Denizi'nin korunması için faaliyetler içerisine girilmiş ama on yıldır herhangi bir değişiklik olmadığından biz yine bahsetmiştik. Yine bahsettiğim gibi suç örgütleri üzerinden konuşmayınız diyor Erdoğan. E, aynı zamanda nankörlük meselesini de gündeme getirmiş mi? Tabii ki getirmemiş Hürriyet. Yeni Şafak'ta bahsetmiştik. Yine çetelere bel bağladılar diye. Ee, başka gündemimiz bu kadar. Evet sevgili izleyenler, bugün e, toparlamaya çalıştık günün öne çıkan başlıklarını hep birlikte. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.